Kurban Bayramınız kutlu olsun.
Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Tüm Müslüman alemin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Bütün vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı sevgi ve saygıyla kutluyorum.
Herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Bayramımız kutlu olsun.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Kurban Bayramınız kutlu olsun.
İyi bayramlar.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
İyi bayramlar. Herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Süleymanpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı günler diliyorum. Rabbime şükürler olsun ki bir Kurban Bayramı'na daha hep birlikte ulaştık. Paylaşmanın, yardımlaşmanın ve kardeşliğin önemini daha çok idrak ettiğimiz bu günlerde sevdiklerimizle birlikte geçireceğimiz nice sağlıklı, mutlu ve huzurlu bayramlara ulaşmayı Yüce Yaradan'dan temenni ediyor. Mübarek Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Allah cümlemizin ibadetlerini ve hayırlarını kabul eylesin. Mutlu bayramlarınız olsun. Kalın sağlıcakla.